Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda İTÜ Kimya bölümünden İrem var.
E, merhabalar.
Bugün bize kendisini ve bölümünü tanıtacak.
Ben İrem. E, iki bin yirmi üç Y K S'de otuz altı bin sıralama yaparak İTÜ Kimya bölümüne girdim.
Hı hı.
Şu an ikinci sınıfım. Böyle.
yirmi üç girişlisin.
Evet, yirmi üç girişliyim.
Senin için bu bölümü tercih etme serüveni nasıldı? Nasıl gelişti olaylar?
E, benim için aslında şöyle, önceliğim sürekli okuldu. Yani İTÜ'yü tercih ettim. Daha sonrasında da e, biraz araştırarak kimyada birçok iş yapabileceğimi gördüm ve sonra İTÜ Kimya tercih etmeye karar verdim.
Hı. Çok güzel. Ee, aslında bunu ileride soracaktım ama şimdiden soralım. Biz aslında önceki videolarımızda kimya mühendisliği ile kimyanın farkını anlattık. Buradan bir yerden izleyebilirsiniz ama bir de senden dinlemek istiyoruz.
E, şöyle aslında, e, lisans alanında bayağı büyük farkları var ders anlamında. Fakat iş, yani sektöre girdiğimizde çok da fazla farkı görülmüyor. Özellikle Türk, Türkiye'de. Şöyle biz mesela bir maddenin yapısını, oluşturduğu tepkimeleri, reaksiyonları incelerken kimya mühendisleri daha çok bu maddeyi nasıl daha verimli üretebiliriz kısmını, kısmında çalışıyorlar.
Hı. Üretimle alakalılar yani.
Aynen.
Evet. Tamam, çok güzel. Peki kimya bölümü nedir özellikle ve mezunları nerelerde çalışabilir? Ne iş yaparlar?
E, kimya aslında her şeydir. Fizikle biyoloji arasında kalan bir e, dal aslında. E, çalışma olarak da çok fazla sektörde çalışabiliyorlar. E, boya olabilir, e, kozmetik olabilir, e, daha sonra savunma sanayi olabilir.
Evet.
Yani birçok yerde çalışma alanı bulabiliyorlar kendilerine.
Çalışma yelpazeniz bayağı bir geniş.
Bayağı geniş.
Çok güzel. Peki ders içerikleriniz nasıl dört yıla yayacak olursak?
Ders içeriklerimiz aslında genellikle aldığımız teorik dersler dışında çok fazla lab dersleri görüyoruz biz.
Hı.
Çok uzun süren e, lablar oluyor. Şu an çok giriş yapmadık. E, bu sene organik labları olacak. Onların böyle beş altı saat sürdüğünü falan söylüyorlar.
beş altı saat.
Bayağı uzun. Yani aslında tepkimelerin oluşması çok fazla uzun sürüyor. E, bu sene gördüğümüz lablar da yine üç saat falan sürmüştü. Yani genel olarak aslında evet.
Çok uzun ama.
E, mesela mühendislik dersleri çok fazla yok e, olmadığı için zaten.
Hı hı.
Daha fazla labta bulunuyoruz. Lab dersleri fazla.
Evet. Bol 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 <laughs> deney yapıyorsunuz.
Evet. <laughs>
Ee, organik kimya dersinin zorluğundan bahsediyorlar genel olarak.
Zor olduğunu gerçekten söylüyorlar. Böyle ikincide, üçüncüde geçenler falan oluyor. Yani genellikle zorlayıcı bir ders.
Bugün dört, dörtte geçen biriyle tanıştık mesela.
Evet, çok zor olduğunu söylüyorlar.
Hı hı. Tamam, çok güzel. Peki bölümünüzün staj imkanları nasıl, özellikle İTÜ'deyseniz? Kaçıncı sınıfta oluyor genelde?
Ee, aslında şöyle, ilk ikinci sınıftan sonra başlayabiliyorsunuz ama öncelikle otuz günlük bir zorunlu stajımız var. on beş, bunun on beşinin lab stajı olması gerekiyor.
Hı hı.
Ee, daha sonrasında şöyle de bir avantajımız var bizim aslında. Bizim yani F E B'in yanında kimya ek binası var. Orada önemli hocalarımız araştırma yapıyorlar. Eğer istekli görünürseniz ortalamanıza bakmaksızın sizi orada hani yanınıza alabiliyorlar.
Evet.
Staj imkanı orada da sunabiliyorlar. Direkt hem okulda stajınızı görüyorsunuz hem de hocalarla daha içli dışlı olabiliyorsunuz.
Çok güzel.
Bu çok avantajlı yani.
Ee, gerçekten güzel bahsettin staj imkanlarından.
Evet.
Peki Erasmus imkanlarımız nasıl bu bölümde?
Erasmus olarak da aslında çok güzel ülkeler var. Ee, Almanya, Çek, Polonya, İtalya gibi güzel üniversiteler var.
Çek ya. Aynen.
Bu şekilde.
Hı, bu arada burada da Fen Edebiyat yazıyor kocaman.
Evet, Fen Edebiyatı Fakültemiz.
F E B binamız burası arkadaşlar.
Evet. Girişi de hemen yan tarafta zaten.
Aynen.
Bu şekilde.
Tamam, çok güzel. Erasmus sen düşünür müsün?
Erasmus ya aslında çok önceliğim değil ama e, gitmek isterim yani. Okulumu uzatmak açısından biraz düşünüyorum ama tabii güzel bir şey sonuç olarak.
Hı hı. Evet, çünkü derslerden bir tık sıkıntı yaşayanlar oluyor.
Evet, dersleri evet.
Hı hı, çok güzel.
O şekilde.
Peki, bu bölümü tercih etmek isteyen arkadaşlarımıza ne önermek istersin? Özellikle ilk yıllarını nasıl geçirmelerini istersin mesela?
Ee, aslında şöyle, bu bölümü tercih etmeleri hani mesela genelde e, işte lisede çok seviyorum kimyayı ve o yüzden geldim diyenler oluyor. Tabii lisedekiyle çok farklı buradaki kimya.
Hı.
Daha fazla hani içine giriyorsunuz kimyanın. Lisede gördüğümüz çok daha böyle soyut kalıyor.
Evet. Hı hı.
Ee, ben labları seviyorlarsa, hani labta olmayı, labta çalışmayı seviyorlarsa gelmelerini tercih ederim. Ee, aslında yani labı seviyorlarsa, labta durmayı göze alıyorlarsa gelmeleri lazım.
Hı.
Çünkü hani dersin dışında bütün iş hayatlarında da labta e, çalışacaklar. O şekilde.
Tamam. Ee, sizin kimya bir dersiniz galiba farklı oluyor bizden.
Evet, şöyle aslında e, bizim okulumuzda e, genel havuz dersleri, işte kimya, mat, fiz dersleri ortak oluyor. Ama biz e, kimya dersini kimya yüz bir değil de kimya yüz on bir olarak alıyoruz.
Hı hı, yüz on bir.
Aynen, kendi F E B'te alıyoruz. Kendi hocalarımız, bölüm hocalarımız veriyor.
Hı.
Tabii daha detaylı oluyor normal şeylere göre, normal kimya derslerine göre.
Evet. Normal e, öğrenciler diyeyim, kimya dışındakiler M E D binasında alıyor.
Evet.
Aynen. Tamam, çok güzel. Peki üniversitemizin kampüs imkanları nasıl?
Üniversitemiz gerçekten İstanbul'da olmasına rağmen çok geniş bir alana sahip. Çok fazla imkanı var, spor anlamında olsun, yurt imkanları olsun.
Özellikle Ayazağa.
Evet, özellikle Ayazağa çok geniş bir kampüs gerçekten.
Hı hı.
Ee, çok güzel imkanları var yani. Burada yaşamak, burada şey yap.
Evet. Sen Maçka'yı nerede... E, <laughs> sen hazırlığı nerede okudun?
E, Maçka'da okudum ben ama şu an e, buraya taşınacağını söylüyorlar.
Evet. Siz bu videoyu izliyorsanız yani şu an hazırlığınızı Ayazağa kampüsünde okuyacaksınız.
Öyle. Evet, yeni girişler e, bizim hemen F E B'in yanında zaten ana binası da.
Evet. O binayı da gösterebiliriz.
Yeni yapıldı, orada okuyacaklar hazırlığı.
Çok güzel bir bina.
Evet.
Peki siz ders ara- aralarında genelde nerede takılıyorsunuz?
Ders aralarını zaten çok uzaklaşamıyoruz ama o fakültenin altında Tost Akademisi diye bir e, kafemiz var. Orada oturuyoruz genellikle.
Or- oradasınız bol bol.
Evet.
Kadıköy'de falan da var.
E, evet, orada da var <laughs> şubeleri.
Evet, çok güzel. Peki İTÜ'müzün yurt imkanları nasıl?
E, İTÜ'nün yurt imkanları aslında bence gayet yeterli. Yani kız yurtları, çok fazla kız yurdumuz var. Kaç? yedi sekiz tane falan sanırım.
Evet, o civarda.
E, erkek yurtları da yine öyle. Genelde odalar falan üç kişilik oluyor. Tabii tek kişilik olanlar falan da var. E, genel olarak bence çok kaliteli fiyat olarak falan da. Çok Ee, güzel yani okulda yaşamak çok güzel gerçekten.
Evet.
Burada çok fazla zaman geçirebiliyorsunuz.
Kampüsün imkanlarından faydalanabiliyorsunuz.
Evet. Yani ders anlamında hani mesela atıyorum on dakikada on beş dakikada sınava geç kalma derdiniz yok, derse geç kalma derdiniz yok.
Evet.
Bunlar çok güzel şeyler aslında.
Aynen. Ee, güzel açıkladın gerçekten.
Evet.
Ee, fakülte binanızdan sen memnun musun?
E, fakülte binamızın aslında çok karışık olsa da ben memnunum. Ama sanırım sen böyle e, en kötü bina gibi bir söz kullanmışsın. Onun hakkında biraz konuşalım.
Ya şimdi enteresan bir bina.
Evet.
Hani bir yarım kat çıkıyorsun, yarım kat iniyorsun.
Gerçekten yani buçuklu katlar var, iptal edilmiş katlar var falan böyle.
Evet.
Ben de mesela ilk geldiğimde e, bir yirmi beş dakika falan kaybolduğumu hatırlıyorum yani.
Biz hep kayboluyoruz mesela.
<laughs> Labı bulamıyorum çok garip bir yerlerde falan böyle.
Evet.
Karışık bir bina ama güzel.
F B gelmeyecek arkadaşlarımız bile fizik labları için buraya gelecekler.
Evet, evet. Fiz bir labları burada oluyor.
Hı.
Genel lablar bizim e, fakültede olduğu için.
Evet.
Gerçekten hani böyle e, derse girerken falan sürekli işte lab nerede, şu nerede falan diye soran bir sürü kişi görüyoruz yani.
Kaybolacaksınız yani. Evet. Ee, merdiveniniz var. Enteresan bir merdiven.
Evet. E, bir yere çıkmayan merdiven <laughs> olarak öyle bir var yani merdivenimiz.
Önü duvarla kaplı. Her neyse. Biz bölüm hakkında konuşmaya devam edelim. Ee, peki bölümünüzdeki çap, yandal imkanları nasıl? Yapan arkadaşlar var mı genelde?
E, çap imkanları e, onlar da çok geniş. Fakülte, fakültemizde bulunan e, bölümlerle zaten yapılıyor. Onun dışında e, işte meteoroloji mühendisliği ya da kimya mühendisliği, elektrik fakültesinden falan birçok bölümden çap var aslında.
Hı. Yapanlar var.
Sadece sanırım endüstri ve bilgisayar bölümlerinde yapılmıyor diye biliyorum.
Hmm.
Onun dışında genel çok fazla bölümde çap imkanı var.
Evet. Bölüm yüzde otuz İngilizce mi, yüzde yüz mü?
E, bölüm yüzde otuz İngilizce, e, yüzde yüzmüş ama daha sonrasında yüzde otuza indirmişler.
Hmm.
Evet.
Sence hangisi daha iyi? Hani bütün mühendislikler için konuşursak, kimya için konuşursak.
Ee, bence bu arada yüzde otuz İngilizce daha iyi geliyor. Çünkü bölümler zaten zor.
Değil mi?
E, yüzde otuz aldığımızda zaten yüzde yüze tamamlayabiliyoruz bunu ama yüzde yüz aldığımızda Türkçe alabileceğimiz bir ders olmuyor.
Evet. Hı hı.
Mesela özellikle bizim e, lablarımızda e, organik lablarımızın falan bazılarının yüzde yüz yani şey İngilizce olduğunu biliyorum. Mesela onun için rapor yazması, quizlerde her lab girişte çıkışta quiz olur falan, e, anlatım falan. O yüzden İngilizce olması çok sıkıntı olabiliyor.
Sıkıntı yaratır. Evet. Anladım. Daha iyi olmuş o zaman diye yorumluyorum.
Evet, yüzde otuz olması daha güzel.
Aynen. Peki sence kimyayı hiç sevmeyen arkadaşlarımız bu bölümü düşünüyorlarsa zorlanırlar mı?
Bir tık zorlanabilirler ya. Gerçekten çünkü
Çalışarak halledebilirler mi?
ya çünkü bence ya çalışarak halledilebilir ama direkt kendinizi böyle hani direkt kimyanın içinde buluyorsunuz. Yani dersler direkt e, laba falan girdiğinizde bilmiyorum, bence zorlanabilirler.
Evet ama e, çalışırlarsa hallederler diyorsun.
Ama evet çalışırlar tabii ki hallederler.
Evet, evet. Peki İTÜ'nün kulüp imkanları nasıl?
İTÜ'nün çok fazla kulübü var. Özellikle girişimcilik <laughs> olmak üzere. Çok güzel kulüpleri var. İTÜ Kimya Kulübümüz var. Onlar da çok güzel şeyler yapıyorlar.
Evet.
Ee, genel olarak kulüplere katılmak, orada hani kendinizi geliştirmek falan sosyal anlamda çok güzel bence.
Evet. Hani şimdi İTÜ başarılı bir okul gibi duruyor.
Evet.
Ama içerisindeki insanlar sence inek mi? Böyle sıkıcı bir okul mu? Öyle bir algı var çünkü toplumda.
Ee, evet, ya aslında bu kişiden kişiye değişir. Ee, ama bence çok da e, asosyal bir okul olduğunu düşünmüyorum ben ya. Bu kulüpler falan da e, sosyalliğe zaten çok yardımcı.
Bayağı canlı tutuyorlar okulu.
E, o yüzden bence çok da değil.
Evet. Şenliklerimiz nasıl?
Asosyal değiller. E, kulüp şenlikleri... Ya bir dakika.
Şu arabada e, emniyet kemerini takılıyken kapıyı açamıyorsun.
Öyle de bir info.
Tigan tabii.
Bu Boeing, Boeing olduğu için otuz kırk flap onlar var. Airbus olsa bir iki yüz flaplar. yedi yüz otuz yedi güzel uçaktır. Pilotaj ister.
Şenlik imkanlarımız nasıl okulumuzda?
E, şenliklerimiz aslında e, çok güzel oluyor. Bu sene olmadı ama eski senelerde e, bayağı güzel şenlikler oluyor yani.
Hı.
Konser anlamında falan da çok güzel sanatçılar geliyor.
Aktif bir okul yani eğlence açısından.
Evet, aktif yok.
Tamam. Çoğu şeyi konuştuk diye düşünüyorum.
E, evet, bayağı şey.
Eklemek istediğin bir şey var mı arkadaşlara?
E, şu an yok gibi.
Videomuza katıldığın için çok teşekkür ederim.
Hep ben teşekkür ederim.
Çok memnun oldum. Evet arkadaşlar, videonun bu kısmına kadar geldiğiniz için size çok teşekkür ederiz. Lütfen videomuza like atmayı, altına yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.